Lütfen görüntü al. Bende video var. Size göndereyim.
Beni öldürür müsünüz? Ne yapacağım? Bana silah çekiyorsun.
Tamam aşağı in hadi.
Öyle mi? Emrediyorsun. Aşağı iniyorsan saracağım. Yeri söyle.
Dur. Sen karışma. Karışma.
Karışma.
Benim arkadaşım. Sen gel benim yanıma gel. Bak, yanlış yaptın. Bak benim şey.
Yok ben yanlış yapmıyorum ya. Bir dakika, hepinize soru soracağım. Hepinize soru soracağım. Ondan sonra ineceğim. Herkese soru soracağım. Ya eğer bundan korkuyorsa ben İslamoğlu'nu alacağım. Size soru soracağım, ondan sonra ineceğim. Bana cevap vermek isteyen var mı? Abi buradan cevap verin. Buradan cevap verin.
Abi adın soyadın niye kırıyorsun?
Soracak mısın soru?
Adın soyadın.
Peki. Adım Mehmet, soyadım Maldoro. Şanlıurfa Siverek ilçesindeyim.
Tamam.
Hacı Ömer Mahallesi No 21.
Tamam da niye Atatürk'ün heykeline saldırıyorsun?
Cumhurbaşkanı sana not bıraktım, bana dönmedi. Bir saniye Osman, Özkan bir saniye. Şimdi putperestliğe sahip çıkanlar Resulullah'a saygı duyanlar mıdır? Resulullah ne yaptı? Putperestliği kaldırdı değil mi?
Kesinlikle öyledir.
Öyle miydi?
Öyledir.
Siz neden askeri ve orduyu bunun karşısında saygı duruşuna getirdiniz?
Dağılın bakayım şöyle.
O peygamberin kurduğu ordunun, orduyu bir saniye ya, peygamberin kurduğu orduya siz putperestlikle mi karşılık veriyorsunuz? Eğer bu devlet putperest ise o devletin putperestliğini yıkan birçoğu Müslüman olacaktır. Bu gerçekten Allah için yapılan bir adımdır. Bir saniye. Eğer siz Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz ve peygambere saygı duyduğunuzu söylüyorsunuz. Peygamberle haber geldi Cumhurbaşkanı'na. Ama medyada duymadı, anlamadı o. Hadi esselamu aleyküm.